Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Adana Demirspor Galatasaray maçı öncesi yapmış olduğum analizlerde maçın beraberliğe yakın olduğunu, hatta gollü beraberlik beklediğimi ama kazanan bir taraf olacaksa kazanmaya yakın taraf veya diyelim onun da Galatasaray olduğunu söylemiştim. Gol çıkmadı ama beraberlik oldu ve kazanmaya yakın taraf da Galatasaray'dı. Galatasaray özellikle hamleleriyle de üstünlük sağlamayı başardı. Juan Mata'nın oyuna girişi takımı daha organize hale getirdi. Tabii orta sahada özellikle Mitso çıktıktan sonra birazcık Adana Demirspor rahatladı. O baskı üzerlerinden kalkınca daha rahat çıkmaya başladılar ama Galatasaray tabiri caizse oyunu aldı ama maçı alamadı. Oyun olarak baktığımızda 11'e 11'de de 11'e 10'da da Galatasaray Adana Demirspor'un üzerinde bir performans ortaya koydu. Daha fazla topa hakim olan taraftı. Ayrıca pas kalitesi, pozisyon sayısı bu tarz istatistiklerde de Galatasaray'ın yukarıda olduğunu gördük ama Galatasaray'daki bazı kronik problemler devam ediyor. İşte kanatlardaki kötü oyun, önceden istikrarsız diyordum. Dün kötülerdi. Yani Yunus da Kerem de dün hiçbir şey yapamadılar. Daha önceki maçlarda maçın genelinde iyi oynamıyorlardı ama bir iki pozisyonda fark yaratabiliyorlardı. Dün o da yoktu Kerem ve Yunus'ta ve oraya çaresiz çaresiz bakıyoruz. Yani kolay kolay orada oyuncu değişiklikleri de yapılamıyor. Bu da en büyük sıkıntılardan biri Galatasaray'daki. Galatasaray şu an 8+3 kuralı olmasa çok daha fazla puan toplamıştı. Bunu herkes bilsin. Oradaki problem santrafora istediği topları geçirememiz ki dün Gomis de çok iyi değildi fakat Gomis'i ben anlıyorum. Yani Gomis istediği topları alırsa, ceza sahasının hemen önünde veya içinde istediği topları alırsa etkin olan bir futbolcu. Ceza sahasından uzak aldığında ve ayrıca istediği topları alamadığında zaten yaşı da var, eski enerjisi de yok. Biraz sıkıntılı gözüküyor. O yüzden <clears throat> Gomis için tamam kötü derim ama çevresel faktörlere bağlı bir kötü oyun olduğunu da belirtmek isterim. Burada şimdi yapılması gereken şey şu bana kalırsa. Şimdi Dubois Anholt değişikliği gerek var mı? Bence yok. Dubois Anholt'un üzerinde bir performans ortaya koymuyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Zaten dikkat edin, sol ayakla yaptığı ortaları çok korkak yapıyor. Çok cılız ortalar oluyor. Top genelde rakibe gidiyor veya yumuşak ortalar oluyor. O sağ taraftan yapmış olduğu asistleri sol taraftan yapabilecek durumda değil. Zaten onun en büyük özelliği hücum bindirmeleri. Orada yapamayacaksa Anholt'la Dubois'ı değiştirmeye gerek yok. Anholt oynasın. Ama bizim kanatlarda bir değişim yapma durumumuz var. O zaman oraya hoca artık gözünü karartacak. Kazımcan Karataş, Emre Taşdemir, Berkan Kutlu. Bu üçlüden bir tane veya Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz biliyorsunuz girdi. Sol bek oynadı. O çok riskli olur. Çünkü Çabukluğu olması, gücü olması bir etmendir ama sol bek gibi oynamayı bilmek, defansif bazı karakterlerin olması gerekiyor. Hani altyapılarda Barış Alper Yılmaz sol bek olarak oynamış ama Galatasaray'da onu yapabilir mi? Çok emin değilim ama Kazımcan Karataş'ı eksikleri varmış. Hoca çok beğenmiyor. Buna rağmen oraya bir monte etmesi lazım. O montajı gerçekleştirirse derin bir nefes alabiliyorsun artık. Yani Yusuf Demir'le başla istersen, istersen Milot Rashica'yla başla. Hatta Barış Alper, mesela Barış Alper Yılmaz'la Milot Rashica yap. Sonradan da oyuna Yusuf Demir al. Barış Alper Yılmaz'ı çıkar. Yusuf Demir al gibi. <clears throat> O olmuyor. Milot Rashica'yı çıkar, Yusuf Demir'i al veya Kerem'i al veya Yunus'u al. Kerem ve Yunus'u hamle oyuncusu olarak görmek lazım. Kerem biliyorsunuz çok iyi bir hamle oyuncusuydu. İlk Galatasaray'a geldiğinde Kerem hamle oyuncusuydu. Adana Demirspor'da da Yunus sürekli ilk 11 oynamadı ki ben Yunus'u çok yakından takip ettim. Dönem dönem Montella onu hamle oyuncusu olarak kullandı. Böyle bir değişim şart. Bir de yani ben Mitso Torreira orta sahasını beğendim. Özellikle güçlü rakiplere karşı deplasmanda bu ikiliyle başlayıp önüne Oliveira, Mertens, Mata hangisi artık hocanın açıkçası kafasına yatıyorsa onlardan birini koymak lazım. İkinci yarıda yani mesela örnek veriyorum. Dünkü orta saha kurgusuyla başladın. Mitso ve Torreira ile başladın. Önde de Mertens var. Sonra Mata'yı aldın. Sonra Oliveira'yı aldın. Buna dönebilirsin. Yani Mertens'i çıkartıp Mata, işte Mitso'yu veya Torreira'yı çıkartıp Oliveira'yı alıp orta sahayı yine daha hem kreatif hem de daha fresh, taze hale getirebilirsin. Bunu hoca yapacak ama dünkü kurgu iyiydi. Savunma bence çok iyiydi. Nazar değmesin. Sacha Boey inanılmaz oynuyor. Onyekuru'ya adım attırmadı. Yani Onyekuru böyle bir ceza sahasında karambolden top buldu. Ama onun dışında koşu atıp topu kaleye taşıyıp pozisyonlar, tehlikeler yaratamadı. Onu çok güzel bir şekilde savundu açıkçası. Ben Sacha Boey'u tebrik etmek istiyorum. Abdülkerim'i tebrik etmek istiyorum. Dubois savunmada hata yapmadı. Ama Nelson resmen yani takımın şu an savunmadaki lideri durumunda. Yani onun savunmadaki performansı çok başarılıydı. Kritik müdahaleler yaptı. Rakibe geçit vermedi. Victor Nelsson da her maç büyümeye devam ediyor. Onun performansı çok başarılıydı. Icardi problemi var. Icardi çok kafasını futbola vermiş değil. Disiplinsiz davranışları da olduğu söyleniyor. İzin almadan da Arjantin'e gitmiş galiba. Böyle bir takım haberler var. Ben de sabah okudum. Çok detayına hakim değilim. Doğru da olmayabilir ama şu doğru. Yani Icardi çok sahaya konsantre değil. Seferovic'i kazanmaya çalışmak lazım. Gomis, Seferovic ikilisini Icardi buysa, kendisini futbola vermeyecekse daha efektif nasıl kullanabiliriz? Onlardan daha fazla katkıyı nasıl alabiliriz? Buna bakmak lazım. Burada da bir parantezde Okan Buruk'u açmak lazım. Şimdi ben Okan Buruk'un başarılı olacağına inanıyorum. Teknik direktör tartışmaları varken de Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta, her platformda Okan Hoca gelsin dedim. Yerli hoca, Türkiye Ligi'ni bilen, Galatasaray'ı bilen bir hoca, başarılı bir hoca, Okan Buruk gelsin dedim. Doğru bir tercih yaptığımızı da düşünüyorum Galatasaray olarak. Fakat Okan Hoca şunu bilmesi lazım. Yani ilk 3-5 hafta bir yapılanma, organizasyon, reorganizasyon süreci var. Yeniden yapılanma sürecindesin. Şimdi orada insanlar anlayışlı, eksiklere tamam diyebilir. Eksiklerle kazanırsın, bazen çok iyi oynamadan kazanırsın vesaire. Ama 8-9. haftadan sonra hala Galatasaray taraftarları Kerem'i, Yunus'u konuşuyorsa, bir türlü santraforlara istediğimiz topları indiremiyorsak, bunu tartışıyorsak orada Okan Hocalıkta bir problem vardır. Çünkü elinde gerçekten Galatasaray tarihinin en iyi kadrolarından biri var. Hocanın radikal bir karar alması lazım. Özellikle kanatlar için. Onu da kanatlara müdahale de 8+3 rezalet kuralı nedeniyle kanatlara müdahale de sol bekten geçiyor. Sol beki yerli yapman gerekiyor. Muslera'yı kesip Okan Koç'u kaleye geçiremeyeceğine göre, Muslera çünkü dün gene çok açıkçası kritik bir kurtarış yaptı. Her zaman seni oyunda tutuyor Muslera. Muslera'yı kesemeyeceğine göre sol taraftan bir kesinti yapman lazım. Yani orada yerliye dönmen gerekiyor. Bu radikal kararı alması lazım. Yoksa Yunus ve Kerem Okan Hoca'yı götürecekler yani. Götürecekler derken yani gönderecekler yani. Yunus ve Kerem bir de <clears throat> açıkçası böyle bir vücut hareketlerini de, vücut dillerini de sevmiyorum. Yani böyle bir sıkıntı var gibi onlarda. Onları bir an önce Galatasaray'ın hamle oyuncusuna dönüştürmesi lazım. Ve şu mesajı almaları gerekiyor. Biz size mecbur değiliz. Biz size mecbur değiliz. Bakın gerekirse takımın kurgusuyla oynayıp değişime gidebiliyoruz. Sizi de yedek bıraktık demesi lazım. Aksi takdirde Okan Buruk'un başına büyük bela olacak Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu. Bir de benim 2-3 maçtır rahatsız olduğum bir şey var. Kulüben Şampiyonlar Ligi. Maçta bir sürü şey yaşanıyor. Ama sen müdahalede geç kalıyorsun. Yani senin bu kadar güçlü bir kulüben varken ve futbol 4 kere de 5 oyuncu değişikliğine artık izin veriyorken, değil mi? 4 kere de devre arasında değişiklik yaptığın zaman 4 kere de 5 oyuncu değiştiriyorsun. İş biraz basketbola benzemişken ve senin çok güçlü bir kulüben varken sen 70'leri 80'leri beklemeyeceksin hocam. İşler çok yolunda gider, anlarız. Sen 3-0 öndesindir, 80'de oyuncu al.
Ama yani maç kafa kafaya gidiyor. Bir iki hamleyi zamanında yapsan oyunun rengini değiştireceksin. Rakibe daha büyük bir üstünlük kuracaksın. Rakip 10 kişi kalmış. 10 kişi kaldıktan sonra müdahalede geç kalıyorsun. Yani kulüben ama eskiden Fatih Terim kulübeye bakıyordu. Kafasını çeviriyordu. Bir bakıyordu Ömer Bayram var. İşte Taylan falan var. Devam diyordu. Ama sende böyle bir durum yok. Senin canavar gibi kulüben var. Ne olursa olsun çok kaliteli oyuncuların var ya. Dün kulübede kim vardı arkadaşlar? Mata vardı. Oliveira vardı. Seferovic vardı. Milot Rashica vardı. Bunların hepsi senin oyununun kaderini, akışını değiştirecek oyuncular ve zamanında almadın bu isimleri. Milot Rashica kaçıncı dakikada girdi? Zaten adamlar oynatmayı düşünmüyor. Öyle bir bölümde giriyor ki Milot Rashica. Adana Demirsporlu futbolcular maçı oynatmama kararı almışlar. Yerden kalkmıyorlar. Yok ayakkabı, yok çorap değiştiriyorlar vesaire. O dönemde Milot Rashica nasıl gösterecek kendisini? Değişikliklerde de Okan Buruk geç kaldı. Eğer Okan Hoca bu takıma bir seviye atlattı. Geçen sene çok üzerinde bir takım var. Sezon başıyla bugün arasında da bir seviye farkı var. Ama elit seviye henüz yok. Tamam dün evet Adana Demirspor'dan daha iyi oynadın ama bu seni şampiyon yapmaz. Senin savunma kaliten yukarıya çıktı. Doğru. Ama hücumda çok ciddi sıkıntıların var. Organize değilsin. Ve hoca bunu çözemedi şu ana kadar. Artı oyuncu değişiklikleri konusunda da ağır kalıyor. Bunlar Okan Hoca'ya sıkıntı yaratır. Dünkü negatif noktalardan biri buydu. Yani oyunu aldın. Oyunu ikinci yarıda çok daha üstün oynadın. 10 kişi kalmaları sebebiyle. İlk yarıda bir tık iyiydin. Pozisyonlar buldun ama gol atamıyorsun. Ve yaptığın oyuncu değişiklikleriyle o öldürücü darbeyi vuramıyorsun. Maçı kazandıracak darbeyi atamıyorsun. Bunlar da Okan Hoca'ya yazar. Okan Hoca'nın bazı şeyleri değiştirmesi lazım. Bunu söyleyerek yayını bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Desteğinizi sunmak istiyorsanız abonelik, beğeniler yapmak, artı süper chat ve katıl üyelikleri önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Adana Demirspor deplasmanından bir puan iyidir, bunu unutmayın. Ama Galatasaray için daha yukarıları olmalı. Dün bu maçı kazanmalıydık. Bunu da peşinden eklerim, söylerim ve veda ederim. Hoşça kalın.